Hello arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Adalara gidiyoruz.
Uhu. Evet, giriş kapak videosu bu.
Evet.
Girişimizi böyle yaptık. Biz bugün cümbür cemaat adalara gidiyoruz.
Kim var arkadaşlar? Ayşe var, Esra var, Kevser var, Büşra var, Merve var, Zeynep var.
Zeynep'in alaka seviyesi şu an bak çok mutlu bizimle geldiği için. Öyle şu an tramvaydayız. Nereye gidiyoruz önce? Kabataş'a mı?
Buradan Topkapı, Topkapı'dan Kabataş, Kabataş'tan Adalar vapuruna binip gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam, biz size devam edeceğiz. Selam ver.
Evet arkadaşlar, bugün ergenlerle bir gün geçireceğim.
<laughs>
Allah sonumu hayretsin. <laughs>
Evet. Biz onunla gün geçiriyoruz halbuki yani. Bize burada boş yapıyor. Neyse hadi görüşürüz. Bye.
Adam, adam biz güldük. O da dedi ki siz bana mı gülüyorsunuz dedi. Ondan sonra biz dedik ki hayır size gülmüyoruz dedi ki bana siz demeyin. Ben siz değilim dedi. <laughs> Ondan sonra indik biz başka bir şey daha gülmeye devam ederken adam geldi. Dedi ki başörtünüzden başörtünüzden utanın dedi.
Toplum içinde böyle gülmeyin. Kafanızdakinin bir ağırlığı var. Ondan utanın falan dedi bize.
Biz de utandık.
Sizin yerinize ben utanıyorum diyor öyle.
Biz de utandık. Sonra adamları polisler tuttu, biz de kaçtık.
Ablam gitti polise şikayet etti Queen.
Dedim ki şuna müdahale edin, pek normal değil. <laughs>
Sonra adamı tuttular. Adam dedi ki bana gülüyorlar ya, nasıl beni ilgilendirmez. Ama ona gülmüyoruz yani, alakası yok. Şu geri zekalıya gülüyoruz. Şuna. Öyle bir anıydı işte. Pardon. <laughs> Selam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saat erken gelmişiz, vapur bekliyoruz.
Evet. Sonra simit falan aldık.
Bu, bu kadar.
Simit yiyoruz.
Just simit diyoruz.
Evet, çok güzel bir şey. Selam vermek ister misin? Ama Türkçe. Yemek arkadaşlar. Zaman sandım hep iyi kalacak. Evet gidiyoruz şimdi. Adalar saat bir buçukta.
Arkadaşlar bugün de böyle bir makyaj yaptık.
Kızlar dans ediyordu. Çok güzel dans ediyor bir tanesi. Ötekisi de birazcık can çekişiyordu ama ee, saçın kameraya giriyor. <laughs>
Sen de çık.
Evet şimdi vapura bineceğiz. Vapura binince sizi de tekrar çekeceğiz. Elinle kapat kamerayı.
Welcome to Kınalıada arkadaşlar.
<laughs> Evet adaya geldik. Şimdi burası neresi abla?
Kınalıada arkadaşlar.
Evet Kınalı. Geldik, Kınalı'ya geldik.
Kınalıada.
Şimdi yürüyoruz. Oha, herkes tam yüzmelik bu arada, baksana. Hiç kalabalık değil. Aa, keşke yüzmeye gelseydik. Neyse bir dahakine arkadaşlar. Neyse hadi bay. Evet arkadaşlar. Bir saattir video çekiyoruz. Oy. Bakın. Burada ayna var. <laughs> Şurada Teos kafe bilmem nesi. Orada bin tane fotoğraf çekilmiş. Daha gelir gelmez. Oha parka bak. Küflenmiş. Neyse öyle işte. Bye.
Çok iyisin. Evet arkadaşlar, biz şu an burada dinleniyoruz. Burada roman kavgası çıktı. Çingeneler kavga ediyorlar. Sonra rezervasyon almışlar mı almamışlar anlamadım. Kavga ettiler işte. Polis abiler burada şu an. Evet, biz böyle buradayız dilenci gibi. Öyle.
Var lan İstanbul. İstanbul! Sen mi biz?
Ne, niye söylemiyorsun? Evet, selam. Biz A yüz bire gittik, bir şeyler aldık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Esra mutlu musun? <laughs> Aa, burada ciddi kavga var. Şimdi arkadaşlar burada birazcık ortalıklar karışık. Biz yemek yemeye gidiyoruz. Burada da polis arabası falan var. Oha. Selam arkadaşlar. Biz şimdi yemek yemeye geldik.
Dur deniz kızı gibi görünen ablayı çekeceğim.
Oha, gerçekten deniz kızı. Flaşa çık. <laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Ya bakar mısınız? Ne kadar güzel bir yer ama şarjım hiç yok. O yüzden muhtemelen vlog burada kapanabilir.
Ben bir yere yemek yapmıyor.
Evet arkadaşlar, biz yemek yedik. Orayı ben gittim, en güzel yeri kaptım. Ben dışında herkes orada oturdu resmen. Bu, bir de bu.
Güzel yer tarif edecekler.
Sensin kanka.
Benim kanki. <laughs> Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Orr yapın dediler.
Ne oldu biliyor musunuz? Biz bir tane oranın adı ne? Şimdi onları iflas ettireceğim.
Aile mekanı güya.
<laughs> Şey, bir şey aile mekanı ne olduğunu bilmiyoruz. Kapıda tabela var. İşte yarım köfte ekmek yüz elli lira falan. Biz de oturduk işte. Yani oturduk, hepimiz köfte falan söyledik. Ondan sonra yanına git yanına ayran istedik. Dediler ki üç tane ayran kalmış. Kola verelim mi? Kola da bir kola. Bim'in kolası. Sonra ayran da bir şah ayran. O da aynı şekilde. Sonra biz kalkacağız, yani ne bekliyoruz? Hesap herkesi böyle maksimum iki yüz falandır diye düşündük. Adam geldi bize dedi ki kişi başı iki yüz yetmiş falan yaptı böyle. Ya köfte iki yüz liraymış ama oraya yüz elli yazmışlar. Sonra bir şah ayrana da yetmiş lira verdik. Saçmalama öylesiydi. Bir daha. Bir daha yer misin abla? Neyse fotoğraf çekindim ben yanımda.
Ya bir daha buraya ne zaman gelecek acaba ablan?
Bir de diyor ki size bir şey soracağım.
Dedi ki otuz yıl sonra geleceğiz diye.
Çarşıda o kadar şey yerler varken neden böyle bir kaçakçıya gittin?
Evet. Büşra senin.
Güzel yer diye. Ben zannettim ki.
Ama arkadaşlar biz ben buraya oturduk, şimdi bir şeyler yiyoruz.
Neredesin? Merve'ye gitmedin mi?
Bu arada anlatıyorum, dinle.
Tamam, ne oldu?
Biz şimdi vapura bindik tamam mı? Ama çok kalabalıktı. İşte biz Kınalıada'ya gittik. Büyükada'dan falan filan gelenlerin hepsi en son durak Kınalıada'ydı yani. Çok doluydu. Sonra biz dedik ki içerisi çok sıcak, dışarıda duralım bari dedik. Dışarıda da oturacak yer yoktu. Hepimiz ayakta durduk. Oturanların önünde durmak zorundaydık mecburiyetiyle. Sonra bu burada oturanlar bize laf yaptı. İşte önümüzü kapatıyorsunuz, manzarayı görmüyoruz falan filan dediler. Sonra dedik ki yani abla dedi mecburuz, yapacak bir şey yok, içerisi çok dolu, biz de burada durmak zorundayız dedi. Ondan sonra üstten biraz geçti. Bunlar yine söylenmeye başladılar. Manzara kapanıyor, görmüyoruz. Biz manzara için geldik falan. Ablam dedi ki yapacak bir şey yok dedi. Kalabalık dedi. O zaman kendimize özel tekne tutmamız lazım dedi manzara izlemek için. Sonra ki biz işte e, manzara için oturduk falan filan. Ben dedim ki abla dedim Büyükada'dan beri buradaymışsınız zaten. Hani manzaraya doyduğunuzu düşünüyorum. Biz de çok meraklı değiliz ayakta durmaya, mecburuz yani dedim. Sonra sustular. Böyle bir anıydı. Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik.
Sen burada vlog çekme.
Şimdi <laughs> vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şu an vapurdayız. Eve gidiyoruz böyle. Kazası belasız bitecek inşallah. Telefonum düşerse çok komik olmaz mı? İlk vlogum yayınlanmadan gidecek. Vloguma bay bay de.
Bye.
Evet, bye.
Görüşürüz. Hi, I'm just a girl.
Bye bye. Hiçbir şey görünmüyor ama.